Heh, ben arayayım onu bir ver.
Cumartesi e, küçük bir pazarcılık yapıyor bu. Kendine göre bir şeyler alıp satıyor pazarda.
Hı hı.
E, oradan saat on dokuz sularında eve geldiği zaman e, kötüleşmeye başlamış. sekiz civarlarında daha kötü oldu. Gözleri falan gitmeye başladı. E, yirmi bir sularında da ben e, Ortaca Devlet Hastanesi'ne götürdüm kendisini. Ve orada büyük bir ihtimalle kaçak alkolden e, olduğunu söylediler.
Hı hı.
E, hastanede zaten tamamen bilinç kaybı başladı. Gözler falan gitti, kendini bilmez hale geldi. E, ve ondan sonra Muğla Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı yoğun bakımda şu anda.
Şu anda yoğun bakımda.
Evet. Durumuyla ilgili hayati tehlikesi çok fazla yüksek.
Peki kaçak
Beyin kanamaları başlamış. E, tamam, alkol e, genel olarak herkesin içtiği gibi, yani kullanıyoruz bunu, hepimiz kullanıyoruz zaman zaman ama e, herhangi bir öyle bir şeyini görmemiştik. Ama o gün işte çarşıda, pazar yerinde ona e, kaçak alkol getiren olmuş. Bunu kim olduğunu, ne olduğunu bilmiyoruz. Jandarmanın bilgisi var şu anda.
başlatma işi
Detaylı bir ifadeye de gideceğim zaten şikayet için.
anladım.